Ha, bu yaylanın şeyiydi, muhtarıydı. Nene.
Hmm.
Nene yaylanın muhtarıydı. Bize hep sahip çıkan buydu.
Belinde tabanca gezerdi nene.
He.
At da biniyordu o zaman.
Ya ne öküz koşardı, at binerdi.
Her şey, her şey. Her şey.
Aynı Osmanlı kadınları gibi. Yani Osmanlı kadınlar topu alıp götürdü ya. Bu nene de öyle bir çalışkan neneydi. Nene eskide çarık giyerdi. Nene açtı. Bir karın 9-10 tane çocuk doğmuş.
Ne 9'u? 22 tane. 12 tanesi hayatta, 12 tanesi hayatta.
Yok canım. 12 tanesi hayattadır yani, ben öyle biliyorum he.
Ya 10 tane de ölmüş. Sen kendi bilmez misin? 12 tanesi şu an.
Bunları çektiğini hiç kimse çekmedi yani burada. Her bakımda yani hem yoksulluktan hem her türlü yoksulluk çektik. Ben Gürbüzler Köy Muhtarı Yasin Aydoğdu. Bu benim halam.
Evet. Hmm.
Hemen hemen 100'e yakındır.
Yok, 92 yaşında da öbürünü bilemem.
90, yok 100'e yakındır. Onun doğumu değil, doğumu geçtir.
Evet.
100'e yakındır bu. Kendisi hala konuşsana. Nene.
Neydi?
Ne dersin de Allah şükür ederim.
Çok şükür Allah razı olsun.
He, Allah buna da acı ağrı vermiyor.
Çok şükür.
Bak gelmiş seni konuşturuyor.
Ben ona da ben kurban
Yani.
He.
olayım da bu da gel.
He.
O da da. Sana da ona da.
Muhtarına çay getir, kuşburnu çay içsin.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Hekimlik.
O eski hekimlik işi vardı he.
Hekimli.
He?
Ebelik.
Eskide ebelik yani ebelik konusunda. Tamam mı? Yani
Dişte çekiyormuş.
Evet.
evet. Öyle bir şeyleri vardı yani. Eskiden yani bundan aşağı yukarı 60 yıl önce, 70 yıl önce. Ha, bunun oğlu benim eşim, büyük oğlu. Ben bir yaş büyüğüm bunda.
51 doğumlu.
Hmm.
Ha, 51 doğum. Ben 50 doğumlu, bunu büyük oğlu 51 doğumlu. Yani biz böyle işte böyle gördük. Çektik, çok zorluk çektik. Evet böyle şimdi muhtar olmamıza bakma. Biz köyde ben 3 yıl hayvan güttüm. Köyün hayvanı. Ya Allah şükür yani şimdi evet her şey var. Fakat işte ihracat yok. Biraz her şeyden noksanız. Biraz şey düşmüş bu sene.
Ne?
Bu sene pek şey değil. İyi değil değil mi nene?
Sana diyor nene, sana diyor.
Senin durumun bu sene hiç iyi değil değil mi?
Evet.
Eskilerde anlatsana.
Kuşburnu çay, kuşburnu.
Şimdi diyemiyorum daha diyemiyorum.
Niye?
Evet.
Eskide ta Rus savaşlarında sizinle Rus getirdi de o zaman.
Buna koysam sıkıntı olmaz değil mi abi?
Evet.
Senin halan anlatırdı da diye de Rus topu burada bizimki yanık yayladaydı. Rus'unki bizimki de bu Eyüp'ün taşındaymış. Ya oradan işte nasıl olursa bir yüzbaşı topu düzgün ateşletmiyor. Yani bunun aklına gelmiyor. Bu duymuş da belki görmüş de. O zaman burada gelen binbaşı mı ne üstündeki amir topun üstünden değişiyor o şeyi. O top yüzbaşı o yanıtır, o çavuş topu nasıl atırsa burada Rus'a bozgunu tutuyor bu.
Hmm.
Eleklerin bu eteğinde bizim bu yanık yayla deriz. Orada bozgunu tutuyor, Rus orada bozuluyor gidiyor.
Muhtarım nene genç zamanı nasıldı bildim bileli.
Ta yani sırtından her şeyi odun getirirdi, yaylaya çıkardık.
Çalışkanlık yönünde.
Yaylamız bu terör nedeniyle kapandı yani.
92.
He, 92'de, 93'te.
92.
He.
92'de de Orucu 92'de vuruldu.
Yani yaylamız şimdi çok mağduruk yani o arada yayla terk ettik. He.
Başım ya dedim. Böyle oldu ki ben böyle oldum.
İyisin ey nene, yine Allah şükür et ha.
Çok şükür, çok şükür, çok
He. İyisin. Buna da şükür. Ayaktasın.
şükür.
Ha, kapıya gider gelirsin.
Ben gider gelirim.
He. Allah'a şükür edeceksin.
Çok şükür.
Ya.
Allah sana kurban olayım Allah'a.
He. Allah da gümanı kesme. Ömürdür, ömür böyle gelmiş böyle gider yani insanın bazen gençler gider.
Tabii.
Allah da imandan Kur'an'da ayırmaz seni.
Amin.
Herkes ölecek ama herkesin sırası var. Senin günün var, yiyecek ekmeğin var.
Ara bunları tök.
Çayını tazeleyim abim senin.
Bunları tök.
Bu nene de.
Kardeşi nasıldı? Türkü söylemek için Sevo kardeşi.
He. Nene möhkem neneydi fakat yaş nedeniyle biraz çökmüş.
Yüksek yaş.
5, 6, 7, 8, 9. Ha bu kadar.
He.
Ölmüşler.
Bu kadar ölmüşler.
Oğlan 10 tane.
9'u ölmüş.
10, 10.
Ha bu kadar ha.
10.
He.
Ha. Öbürleri de duruyorlar.
Hayatta 12 tanesi.
12 tane de hayatta.
Hayatta 6 oğlan 6 kız.
Ha, dinle.
Ya.
22 toplam.
22.
Ha, 22 çocuk doğurmuş ha.
Ya.
He.
Hiç de zorlanmamış.
Yo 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 yo.
Yo yo.
Abu sene, abu sene. Abu kafasında neyse biraz şey oldu konuşuyor.
Beyefendi 4-5 senedir, 4-5 sene beyefendiden sonra işte böyle kötü.
Ha, abu şeyden sonra, hastalıktan sonra bile oldu. Bir 3-4 senedir değil mi?
Ne? Ne şey Covid-19'da da engel olmadı.
Ha burada oldu ha.
Aşı yaptırdık ya aşılarını.
Buramda burada.
He.
Hiç sıkıntı yok.
Burada oldu burada.
İşte
Ben nene öküz arabasıyla gider taş getirirdi. Daha halen bu binalar onun yapısı ha. Eski bina.
aynen şimdi göstereyim onun o aşağısının şeyini.
He. Eski bina. Yeni oğlu diyen orada bir tane yapmış, içine gitmemiş.
Ha, yok nerede?
Ha, bunu hep kendi gücüyle tırpan biçerdi. Tırmığa giderdi, dirgene giderdi. Şimdiki karılar diyor ki bir şehir olmasa kocaya gitmiyoruz. Bunlar şeyde getirmiş, dirgende gelir doğum evde yapardı.
Ya.
Doktor ne gezerdi, hekimle gezerdi, kim götürürdü? Ölmüş ölmüş kalmış kalmış. 18 tane çocuk doğmuş.
22, 22.
22 tane.
22 tane daha.
22 tane çocuk var. 9'u ölmüş.
12, 10 ölmüş, 12 tanesi hayatta.
10'u ölmüş, 12 tanesi hayatta.
Şeyleri toplardık da.
Arpaları diye
Yerdekini
Yerde kelleleri, bu takıl kelle deriz yani buğday, arpa
topluyordu. Arpa yani.
ya
kellesini toplar getirir ezer yerlermişler.
Ezermiş, çorba yaparmışlar.
oğlanı
He.
Çorba.
burama verirdim.
He.
Öbür yerleri toplardım.
He. Yerde o kelleleri toplayıp getirip burada yani ezer çorba yapıyorlarmış ha.
Ezermişler, çorba yapıyormuşlar. Ayran çorbası.
O tarihte öyle yaşamış yani. Öyle bir Osmanlı nenesi ha.
Şimdi başı ağırdı mı diyor ki
Sesi buradan salıda giderdi. Eğri boyuna.
ha.
Sesi. Erkekte o ses yoktu.
Ya bunların çektiğini şimdikiler çekse vallahi koca diye evde durmazlar ya.
Nene öpücük gönder. Nene. Nene.
He.
Nene. Oraya git de öpücük gönder. Öpücük gönder.
He.
Ne diyor?
Öpücük gönder diyor.
Bak bak. Öpücük gönder. Öpücük. Öpücük gönder. Öpücük. Heh. Heh.
He. Allah işin rast getirsin diye.
Herkese selam olsun de. Dua et abime.
Vatanımız, milletimiz, askerimiz sağ olsun.
Dua et, dua et, dua et.
Allah olsun, Allah sana kurban olayım. Allah'ım, Allah'ım. La ilahe illallah.
Ya. He.
Allah ekber. Allah ekber. La ilahe illallah. Allah ekber.
Muhammeden Resulullah.
Allah ekber.
Getiremiyor, beni getirmiyor.
La ilahe illallah.
Şimdi
Gider getiririm da, gider gelirim da.
altındayım, kendisi dışarı çıkıyor. He. He. Gider gelirsin de. He.
Allah kurban olayım da.
Akın da sana iyi bakır ha.
Bu
Ya.
Sor, sor.
kızlarım da, o kızı oğlan da, oğlan da, oğlu da, kendisi de.
Sor, sor dede, sor. Çocukların, torunların nasıl bak sana? Ya bu torunların sana nasıl bakıyor?
<laughs> Yana küçüklere kurbanım.
Çek abi bunu.
Küçüktüler onu.
Bakın televizyona bakın ha. Sen de bakın neneyle sonra sen de öyle.
Aynı sizi gibi hani ömür dediğin nedir?
He işte aynen öyle çekilir zaten de aynı.
Bir tane şey çıkmış. Türkiye'de ilk polis olan bir bayan. 81 yaşındaydı. Ama anam olsun. Diyor evde yalnız yaşarım. Sabahla akşam yattım, çocuklarıma telefon açarım, ben yattım. Sabahla kalktım diyor uyudum, kalktım. Tamam mı? Şimdi dünya öyle olmuş yani burada şimdi bunun oğlu ey buna bakır. Çok çocuk gelin bakmıyor insanlara. Tamam mı? Evlatını bırakır, kocasından ayrılır. Yani buna bakmıyor diye anlıyor musun yani? Şimdiki devir öyle değil. Eskiki devir değil. Yine Allah bundan razı olsun, oğlunda buna bakır. Yani bunun bir ailesi var, gerçekten anadır. Hala süt emmiş. Çoğu zaman her şeyini temizler yani bu bayanın. Yaşlı kadın. Şimdikiler mümkün mü? Gerçekten çok bunların çok emeği var. Yani vatana, millete, çocuğuna kaç tane çocuk asker etmiş ya. Öyle değil.
Ya bizim sülale hep orada da.
Birkaç tanesi, şimdi bir torunu uzmandır.
Ya kaç bir tane, 4-5 tane.
Evet. 4-5 tane.